Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda ikinci sınıf İngilizce beşinci ünitenin Colours yani renkler ünitesinin önce konuların e, kelimelerini anlatacağım size çocuklar. Sonra sizleri kelime quiz ile baş başa bırakacağım. Ondan sonra tekrar e, beraber olacağız ve konularını anlatacağım bu ünitenin. Hemen başlayalım. Balloon, balon. Board, yazı tahtası. Book, kitap. Crayon, pastel boya. Cut, kesmek. Draw, çizmek. Flag, bayrak. Glue, yapışkan. Hamburger, hamburger. How many, kaç tane. I like, severim. Laptop, dizüstü. My, benim. Notebook, defter. Pencil, kurşun kalem. Plane, uçak. Ruler, cetvel. School objects, okul eşyaları. Stick, yapıştırmak. Strawberry, çilek. What color, ne renk? Black, siyah. Blue, mavi. Brown, kahverengi. Green, yeşil. Orange, turuncu. Pink, pembe. Purple, mor. Red, kırmızı. White, beyaz. Yellow, sarı. Evet çocuklar, şimdi sizleri kelime quizi ile baş başa bırakıyorum. Kelime quizi bittikten sonra ünitenin konusunu anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Başarılar.
Evet çocuklar, şimdi beşinci ünitenin konu anlatımına bakalım. What color yani ne renk sorusu var. Bir şeyin rengini sormak için bu soruyu kullanıyoruz İngilizce'de. What color is the ruler? It is purple. Yani cetvel ne renk? O mor. What color is the chair? Sandalye ne renk? It is blue. Mavi. What color is the table? Masa ne renk? It is white. Beyaz. What color is the balloon? Balon ne renk? It is red. Kırmızı. What color is the school bag? Okul çantası ne renk? It is red. Kırmızı. Daha önceki ünitelerden çocuklar I like'ın seviyorum ya da severim anlamına geldiğini öğrenmiştik zaten birlikte. I like purple, moru severim anlamına geliyor. I like blue, maviyi severim. I like orange, turuncuyu severim. I like pink, pembeyi severim. Evet, ünitemizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.